Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Hello Neighbor'ın çakmasını oynayacağız. Yanımda yavru kedi var. Bu nasıl bir miyavlama ya? Değişti iyice miyavlaman.
Hani çakma hello neighbor oynuyorduk ya. Benim de miyavlamam çakma oldu.
<laughs> Güzelmiş, evet. O zaman hemen oyunumuza geçelim daha fazla uzatmadan.
Geleyim.
Geçelim geçelim. Tabii ki niye geçmeyelim? Geçmememiz için bana bir neden söyle yavru kedi.
Hiçbir şey.
Hiçbir neden yok. Geçelim hadi. Evet, Hello Neighbor V Y mi yazıyor? V T mi yazıyor? V dört mi yazıyor? Neyse.
Bilmiyorum.
Yoksa sadece W mi yazıyor? Bir şeyler yazıyor. Bir kere ayarlara tıklanmıyor. Ayarlar çakma. <laughs> Tıklanmayan bir ayarlar var. Test odası var, tıklanmıyor. O da çakma. Sadece oyna butonu tıklanıyor. Evet, bu Hello Neighbor'daki amcamızın... Yok, bu bizim arabamız değil mi Hello Neighbor'daki? Şu an Hello Neighbor'daki kasabaya gidiyoruz.
Evet.
Harbiden çok çakma yapmışlar ya. Gidiyoruz. Gittik.
Bitti.
Bu kim?
Dayı.
Dayı mı bu?
Dayı yukarı bakıyor.
Dayı sinirli ve böyle kafası yukarı bakıyor. Biz gidiyoruz.
Click me. Click me.
Şu an ben hareket ettirmiyorum.
Bana, bana tıkla diyor.
Tamam. Hadi çevir bakalım bunu.
Anahtar. Anahtar taşın altında diyor.
Anahtar taşına. Vay be, helal olsun oğlum, iyi çevirdin ha. Tamam. E taş taş. Heh, anahtarı aldık. Oğlum helal lan. İyi çevirdin ha.
Rock deyince rock'ta taş demek. Oradan anladım.
<laughs> Vay.
Alfa ikideki gibi.
Ha, eve gireceğiz. Tamam. Girdim. Ee, bana tıkla diyor.
Click me. Eşyaları şey taşı.
Hmm, ben öyle mi diyor?
Salladım.
<laughs> İyi salladın. Orada bence biraz boş yaptı, onu boş verelim.
Bu sefer salladım.
Burası neymiş? Closet. Anam anam anam. Tuvaletini mi yapacak buraya? Lan gitsene.
Çok iyi saldık.
<laughs> Tuvalete değil mi?
Evet.
Burada bir çekmece var ama açılmıyor.
Hadi iyi.
Bura bizim yatağımız. Yatağımız bir işe yaramıyor. Bu ev Hello Neighbor'daki evden de farklı. Ne diyor burada? Neighbor komşu diyor.
Yeni merhaba yeni ünlü.
Arabaya mı bineceğiz acaba? Komşunun mekana mı gitsek? Gidebiliyor muyum?
Bence de.
Ha, gidebiliyorum. Komşunun mekana gidelim.
Dayı. Allah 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 Allah.
Komşunun da eve bak. Deniz zannettim komşunun evini. La kapıyı niye tıklıyorsun?
Kaç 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 kaç.
O adam manyak. Hayır. Çıkmaya çalışıyorum, kendisi içeri çekti beni.
Ben korktum.
Ha, dayı orada. Ne bu? Kaseti sok diyor galiba. La bu testere filmi mi? Nasıl yapmışlar?
Dayı kızma ama senin evde televizyon izliyoruz.
Önemli bir şey mi anlatıyor?
Hiç bilmiyorum. Yukarı.
Bak bu işaretleri unutmayalım da.
Ben unuttum.
Tamam. <laughs> Lan!
Geldi geldi. Kaç kaç.
Kaçtık zaten, kaçtık, merak etme.
Kutu var.
Dayı, dayı, vız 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 dayı.
Fırlatabiliyor muyuz? Daha iyi. Kutuyu bırakamıyorum. Geliyor da geliyor da kaçtı.
Azan nerede?
Ve dayı aynı yerden başlıyor oraya gidince. Tamam.
Nerede?
Sarı bir anahtar bulmamız gerekiyor.
Evet. Ay ben korktum. İyi ki sen oynuyorsun.
<laughs> Anam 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 çok hızlı.
Yakalandım.
He, yakalayınca dışarı atıyor da bir şey yok.
Evet, Alfa ikideki gibi ya.
Onda da mı öyle?
Evet.
Şu kutuyu alınca bırakamıyorum ama ben. Yanlış yerlere bastım.
Sen unuttun mu şeyleri? Ben unuttum da simgeleri.
Oğlum elimdekini şöyle atıyorum.
Geldi. Geldim. Vız vız vız.
Evet gelecek gelecek. Geliyor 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 geliyor. Kaç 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 kaç.
Kaçma bile saçma ya. Baklar bile saçma.
Oğlum bu ne lan?
Klonlandım.
Merhaba. Evet klonlandım. Buraya klonlanmışım.
<laughs>
Şöyle yapınca ama yok edebiliyorsun. Yok. Ha bak yok ettim. Kapıyı yok edeyim mi?
Yok edemiyorsun. Aa! Dayı yok edelim.
Başka kutuyu yok et. Aha dayıyı yok edeyim dur. <laughs> Oyunun bug'ını buldum. Bu da beta aşamasında galiba. Bu, anam hareket edemiyorum ha. Bu oyunda beta aşamasında galiba. Bayağı bir yok etme şeyi var. Aa yok ettim burayı da. İşime yaramayan her şeyi yok edebilirim.
<laughs>
Yok ol. Yok olmadı.
Abi oraya gidebilirsin kesin ya. Nasıl olsa
Dur şurada bir şey var. Çekiç al. Ne oldu lan? Şu çekici almam lazım. Onunla da kapıyı mı kıracağım ben acaba?
bilmem, kapıyı silebilirsin.
Aa evet. Doğru diyorsun. Bug'ını bulup bir şey yaparız. Aa dur şurada merdiven var. Önce buradan gidelim. Aşağı kata mı inmem gerekiyor? Heh. Aa bak sarı anahtarı bulduk. Bug'a gerek yokmuş. Önce ee, şunu mu alacağız? <laughs> Şunu, şunu delelim.
Delelim.
<laughs> Oyunu yapım aşamasında yüklemişler ya. Onun için biraz sıkıntılı yani. Şu del tuşunun olmamız gerekiyor bu oyunda.
Evet.
Heh, kapıyı açtık. Sen gel bakalım.
Yoksa kolayca dele dele hallederiz.
Gidebiliriz değil mi?
Evet.
Oğlum buradan da gidiliyormuş lan. Ben niye onu deldim?
Başına, başına deldik.
Aynen. Aç bakalım kapıyı.
He, Alfa birdeki görüntü ya.
Ne oldu? Bitti mi oyun?
Alfa birdeki nasıl?
Hayır, daha bitmedi. Allah Allah. Oyun...
Ben Alfa birdeki gibi de sandım.
Oğlum oyunu yok ederim ha. Kendimizi yok edebilirim. <laughs> Yok la kendimizi yok etmek. Oyunun sonunda kendimi yok edeyim.
Tamam. Bitti.
Oyun bitti aynen.
<laughs>
Bunun olmaması gerekiyordu. Devam edecek diyor. Seni de yok ederim ha. Her şeyi yok ediyorum.
Beyaz ekranı yok edelim.
Yok, o yok olmuyor.
Bu sefer de oyun evini yok edelim.
Yok edelim kardeş. Oğlum burada ne kadar çakma oyunlar var.
Bulmaca merhaba komşu. Bak. Ha, Alfa üç bu. Alfa üçün Alfa üçün çakması.
Aa bak burada da var Alfa üç. O zaman bol bol like atarsanız diğer alfaların çakmalarını da oynarız arkadaşlar. Şu bir yüklensin de devam edelim.
Bence bu oyun Alfa bir ve Alfa ikinin çakması. Ya şunu da yok edelim mi ya?
Var mı bunu yok etme?
Bilmiyorum.
Yok, bunu yok edemiyoruz. Maalesef bunu yok edemiyoruz.
sekiz yüz saat sonra.
Oğlum ne bekledik ya? Haydi haydi haydi, bekletme bizi. Zaten saçma bir oyun yapmışsın. Lan yok ederim oğlum sizi. Bu bir işe yaramıyor. Aga ayarlar da bir işe yaramıyor. Haksız mıyım?
Evet.
Bunu yok etmeyeyim, bu, bu sıkıntı. <laughs> Bunu yok edersem oyuna giremeyiz.
<laughs> Şunu yok edelim mi?
Lan boş yapma oğlum. Karanlığı yok ettim bak, gördün mü?
Ha, Alfa bir, <laughs> Alfa bir, Alfa iki, Alfa üçün çakması.
Arabaya gerek yok. Araba, araba gereksiz. Olabilir. Şu an araba gidiyor inşallah. Arabayı yok ettim ama.
Yok oldu. Ay bitti.
Hayır ya, oyun bitmesin. Ya hayır. Oyun of ya, yine mi bekleyeceğiz şimdi?
<laughs>
Yenileyelim bari.
Alfa bir.
Keşke arabayı yok etmeseydim. <laughs>
Evet. Alfa bir, Alfa iki, Alfa üçün çakması çünkü Alfa üçte de çok karanlık var. Alfa ikide de anahtar taşın altında oluyor.
Bir oradan almışlar, bir oradan almışlar.
Evet. Alfa birde de e,
Alfa ikide taşın altında olmuyor. Taştan alıp kuşu vuruyoruz taşla.
oluyor. Evet. Anahtar taşın altında yazısı oluyor. Alfa birde de kapıyı açınca beyaz ışık geliyor.
Hepsini böyle karıştırmışlar.
Evet. Çorba yapmışlar.
Peki grafikler hangi alfanın? Grafikler hiçbir alfanın değil. Grafikler Mario'nun diyecektim de Mario'nun grafikleri daha iyi bundan.
Evet.
Aga siz gidin. Siz boşsunuz. Sen de git. Sana da gerek yok.
Aa!
Amcaya da gerek yok. Aga sana da gerek yok. Bir tek play olsa yeter bize. <laughs> Mesela ağaçlara gerek var mı? Bunlar silinmiyor. Bir araba siliniyor. Arabayı da silmemem lazım. Arabayı silince sıkıntı.
Evet. Evet, çünkü biz içindeyiz.
Evet, kendimiz de silmiş oluyoruz.
Dayıyı silelim.
Dur daha iyi, şimdi silmeyek. Yine oyun sıkıntıya gider falan, ben çıldırırım. Bunu silelim.
Oy.
Bunu silelim. Bunu silelim.
Silme.
<gasps> Neyse kapıyı sileriz, sorunu çözeriz.
Aa.
Şunu da silelim, şu boş şey. Arabaya gerek yok artık. Arabaya gerek yok dedim.
Bize gerek yok artık.
Silsem la kendimi. Dur kapıyı sileyim.
<laughs> Ya neden kendimize zarar veriyoruz? Dayıya zarar veriyoruz.
Aa, içeri giremiyoruz anahtar olmadan. Hayda, yine mi en başa dönecek her şey? Buradan gidemiyoruz.
Hayda hayda.
Ya anahtarı silmeyecektim ya. Niye kapıyı açmadım ki? Bir bug'ını bulamaz mıyız şöyle?
Hayır.
Yok bir bug'ı falan ya. Ve başlıyor sonunda. Yüklendi.
Oh be.
Biz bugün kaç kere yükledik bu oyunu? beş on kere yükledik galiba. <laughs> Hay, yanlış bir şeyler silmedim inşallah.
He, oh.
Oh be.
Dayının resmi Alfa ikideki dayının resmi.
Oradan buradan, oradan buradan toplamışlar.
Evet. Karıştırıp çorba yapmışlar.
Aynen öyle. Biz de afiyetle içelim onu.
Evet.
İçiyoruz da zaten.
Sile sile içelim. Dayı silin.
Dayı defol git dayı, dayı defol git. Bak sen gereksizsin, sen gereksizsin.
Gereksiz.
Sen gereksizsin.
Gereksiz.
Bu, onu silmeyeyim.
Hayda.
Hatta buna tıklayalım.
Click me.
Tamam, ona gerek yok. Anahtarı aldık. Hayda.
Tıklayalım ona.
Tıklanmıyor. Oh be.
Oh. Click me. Silelim.
Sil bunu da. Sil bunu. Yok mu silinecek başka bir şey?
Tıkladık. Var. Küvete ne gerek var?
Bunların hiçbiri silinmiyor.
Lavaboya ne gerek var? Klozete ne gerek var?
Aa bak, bunda taşlar geri geldi.
Paranormal olaylar dönüyor.
Hayda, ne oluyor oğlum?
Anne korkuyorum. Hadi dayının evine gidelim.
Kendimizi silelim mi? Başlıyorum.
Hay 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 hay. Bravo.
Ve artık kendimiz de yokuz.
Yok ama.
Bu video bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Yavru kedinin de bir kanalı var. Ona da abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Miau.
Görüşürüz. Biz de, biz de artık çakma olduk.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Hoşçakalın.